Tarafta tercihlerini yaptı. İki tarafında çok ağır tankları, e, öncüleri var. Bakalım bu karşılaşmanın sonu ne olacak? Artık sözü değerli sunucularımıza bırakıyorum. İki tarafa da başarılar diliyorum.
Çalıda birilerinin olup olmadığını Mocker bekliyor. Suspect çekmek isteyecek. Mocker bir yandan çalıya girip bakar mı diye bakıyorum. Suspect geldi içeri doğru. Kimde kalır? doksan dokuz.
Mocker'da kaldı galiba.
doksan dokuz canı gördük. Şimdi sıfırlandı mı? Sıfırlanmış. Mocker yakalayacaklar. Hemen sabitliyorlar. Duvarı vurmak isteyecekler. After Dark geldi.
Bane ulti.
Burada Basa ile beraber oynamaya çalışıyorlar. Mocker bir can sadece. Son bir vuruş lazım. Bloodset yaklaştı. O kalkan etkili olmayacak. Titan düşerken Strofa'nın da biz burada indirildiğini görebiliriz.
Titan çıkamayacak.
Duvara ekstraya girilmiyor. Yine bir çekme denemesi Suspect'ten. Kaplumbağa dikkatli olunması lazım.
Duvar iyi geldi.
Güzel bir tane burada duvar. Duvarın ardından Suspect'in üzerine doğru gidildi. Mocker çok güzel dağıtmıştı içeriği. Şimdi yan tarafta iki oyuncuyu birden kıstırabilirler. Titan içeride iki K'da üç yüz elli üç canı vardı burada Kaplumbağa'nın ve Titan kaçırmıyor pençesini. O uzaklaşmaya çalışırken Strofa hayatta kalacak.
Duvar.
Zeyş'ten yetişti. Bu duvarlar çok büyük hasar verdi ve Next Rüya bir oyuncusunu kaybediyor ama karşılığında iki kişiyi şu anda almış durumdalar. Bir de üzerine Kaplumbağa'yı almışlardı. Bu pozisyon Slow Rush için hiç de iyi geçmemiş oldu. Suspect eşiyle beraber kenara doğru çekilirken After Dark kovalayan isim de Strofa ve Next Rüya burada yedi yüz altınlık bir avantajda.
Yani Kaplumbağa'da Titan hiç hata yapmadı pençede. Güzel aldı. Sonrasındaki pozisyonda.
iki saniye içinde Kaplumbağa'ya yönelecekler. Tekrar kontroller var burada. Kendi taraflarına da aldılar. İkinci kaplumbağa bedava şekilde burada geldi bile.
Evet, gayet net bir iş. Onlar açısından o Suspect baskılamayı başarıyor. Ultisiyle beraber Vassa rahat bir skora dönüştürülecek Zaknen tarafından. Yani Next Rüya bakmak istedi oraya.
Hata.
Duvarla şimdi Zaknen'in yerinden haberdar oluyor. Net bir şekilde. Geçerken de görmüştür zaten.
Titan da geldi. dörde dört pozisyon. Suspect gidecek. Çalıya doğru ilerledi. Burada iki oyuncu birden üzerine doğru oynadılar. Suspect çok önde kaldı iki kulenin arasında. Bedava bir yem adeta. Bir de Zeyş'ten yakalanmıştı. Duvarla beraber Bay Mavi'yi konum dışına atarken bir skoru çekecekler. Kuleyi savunmuş olacaklar. Slow Rush için iyi bir savunma. Next Rüya'nın hamlesi iyi cezalandırılıyor ama Kaplumbağa şu anda geldi. İki takım da girebilecek pozisyonda değil. Strofa Vasa'yı kovalamış.
Evet ama Vassa rahat. Bir problem yaşamıyor şu noktada. Kaplumbağa da geldi artık. Bakalım yani bu kaplumbağa. Oo, aşağıda Zaknen Bloodsweat'si yakalamış. Kulak aç. Bay Mavi'ye doğru bir oyun gelecek mi onun tarafından bilmiyorum. Bay Mavi hemen geriye doğru çekilmek istedi ve burada ekstra skor gelmeyecek. Slow Rush cephesinden Zaknen görüldü. After Dark iki kere kaydı ama güzel bir şekilde burada zaten ultisini kullanacak ve kulak aç.
Ay. Oh!
Kanca'nın hedefinde aldı.
Bir yer değildi. Şimdi bir de gidecekler. Mokur'u alacaklar. Diğer tarafta sersemleyen isim burada. Zeyş'ten oldu. Hemen bir şekilde hayatta kalıyor. Bay Mavi arka taraftan hasar vermeye çalışsa da Zeyş'leri kurtaramayacaklar. Kulakaç'tan gelen bir son bir tane vuruş var. Bu da ikide iki demek.
Suspect.
Titan yok. Zeyş'ten yok. Kaplumbağa alınmıştı ama hemen ardından bir fight daha verildi. O az önce bahsettiğimiz fark yavaş yavaş kapanıyor. Suspect canı için kaçacak. Suspect'in düşmesi demek kulenin gitmesi demek.
Oo, çok az.
Suspect düş. Oynayabilirler. Mokur. Ay Yine bir pikselden kaçan pozisyon var. Strofa'nın üzerine doğru gitti. Hemen bir tane sabitleme. Yan tarafta After Dark'ı da gördüler. Bu ne demek? Bu Lord'un devam etmesi demek. Titan vuruyor, oynuyor. Diğer tarafta takım arkadaşları fight'teyken Lord'u tamamen hazırladı. Şimdi iki kişi birden sabitlenmiş durumda. Bassa kaçmaya çalışırken Strofa baskılayan isim Zeyş'ten de kalan iki tane skor var.
Oo.
Kulakaç yok. Bloodset yok. Vassa kaçıyor. Lord on K'da ve Next Rüya için tertemiz bir pozisyon olacak bu. Titan Lord'u indirirken Moker'ın peşindeler. Titan Lord'u indirirken Vassa'nın peşindeler. Alt kule gitti.
İnanılmaz.
Yine ucundan giden bir belki de burada hook var ama Moker'ın ölmemesi için bir sebep değil bu.
İnanılmaz. Moker da gitti.
Bay Mavi ikide ikisini yapıyor. Mid tarafında After Dark ölüme çok yakın.
Yani bu işte işlerin rengini değiştirdi. After Dark'tan da bir ulti kullanımı geliyor orada.
Gelişi bir skorun habercisi olabilir. Bloodsweat yalnız indirilmiş. Biz o pozisyonu tam olarak görememiştik. Moker'ı kovalıyorlar. Bay Mavi'nin hasarı bayağı bir arttı yani. Şu anda tam istediği pozisyonda iki sıfır altı üst taraftan Lord gelirken burada o kuleyi de denerler mi acaba?
Uf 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 yakın.
İnhibitör gelir mi tam olarak emin değilim. Yarı cana kadar indirilmişti.
Oo çektim. Moker.
Moker içeri girdi, dağıtmak istiyor. Suspect birazcık geriye doğru oynadı. Mid tarafında minyonlar temizlenirken alta bakmanı isteyeceğim. Çünkü Titan da o kuleye baskıyı sürekli veriyor.
Evet yani burada yine üstüne kapanmak zorunda kalıyor. Yani neredeyse dokuz binlik bir altın farkı var. Çok ciddi ve kulak aç ama yani çok iyi bir e, olay olmadı orada.
Kaynak yok ki! Aa! Counterladılar. Birbirlerini counterladılar birazcık orada ve burada o skor gelemeyecek. Moker güzel aslında sersemletmişti. Bloodsweat'ten iyi bir tane giriş geldi ama havaya kaldırsa da takım arkadaşları takip edemiyor.
Alacaklar Moker'ı.
After Dark'ın içeri gelmesi lazım.
Blastfest'e düşer.
Bloodsweat'e yardım etmesi lazım. Bloodsweat bir can. Son dokunuş Zeyş'ten üst kule düşebilir. Oyun bir anda inhibitörlerle beraber ilerleyebilir. Orta taraftan minyon dalgası hala gelmedi.
Bay, Bay Mavi getiriyor.
Son bir buçuk dakikadır
Oo evinden aldı adeta Zaknen.
kaynak alamayan bir slow rush vardı. Fark şu anda on K.
Oyun bitti.
Oyun kapanıyor. Dakika on üç.
Oyun bitti oyun.
Kulak aç yerde. Mevzu ilk maçın rövanşında daha da hızlı şekilde sonuç değişmeden Next Rüya'ya gitti.
Yani söyleyecek fazla bir şey var mı Anıl bilmiyorum. Çünkü aslında maç önünde de olsun, günün başında da olsun hep biz e, bu konu hakkında konuştuk. Yani Slow Rush geç oyunu seviyor, geçe bırakmayı seviyor ama hani Nexia da erken oyunu çok e, agresif oynuyor, baskılı oynuyor.